Sanat dünyası kendi içerisinde birçok gizemli ve etkileyici hikayeyle doludur. Yepyeni bir serimizde sizlere sanat dünyasının birçok gizemli ve etkileyici hikayesini anlatacağım. Arnolfini'nin evlenmesi ya da diğer adıyla Arnolfini Portresi. Bu tablo bin dört yüz otuz dört yılında Flaman ressam Jan van Eyck tarafından yapılmıştır ve bugün Londra'daki National Gallery'de sergilenmektedir. Hikayemiz on beşinci yüzyılın Flaman burjuvazisinin derinliklerinde başlıyor. Tablonun ilk bakışta oldukça sıradan görünen bir evlilik sahnesi sunduğunu düşünebilirsin. Giovanni di Niccolao Arnolfini ve karısı Giovanna Cenami elleri birbirine kenetlenmiş evlerinde bir ayinin ortasındalar. Ancak bu resmin derinliklerine indikçe bu görüntünün ardında gizlenen esrarengiz detaylar ve sırlar ortaya çıkıyor. Peki bu tablo neden bu kadar gizemli? Tablonun merkezinde neredeyse tüm kompozisyonu yöneten büyük bir ayna yer alır. İşte ilk sır burada başlar. Ayna sadece Giovanni ve Giovanna'yı değil, aynı zamanda ressam Jan van Eyck'in kendisini ve bir başka figürü de gösterir. Tabloya dikkatlice baktığınızda aynanın hemen üzerinde ressamın imzası da görülür. Jan van Eyck burada bulundu, bin dört yüz otuz dört. Bu basit bir imza değildir. Ressamın adeta resmin bir parçası olduğunu, olayın şahidi olduğunu düşündürür. Peki Van Eyck neden bu evliliğin bir şahidi olmak istesin? Yoksa bu resimde görünmeyen başka bir hikaye mi vardır? Tabii ki tek sır bu değil. Aynanın başka bir sırrı daha var. Ayna çerçevesi İsa'nın hayatından sahnelerle süslenmiştir. Ancak bu sahneler neredeyse gözle görülemeyecek kadar küçüktür ve yalnızca dikkatle bakan gözler tarafından fark edilebilir. İsa'nın çarmıha gerilmesi, diriliş gibi sahneler evliliğin kutsallığını ima ediyor olabilir. Ama daha derine indiğimizde aynanın çevresinde ölümlülükle ilgili ince bir mesaj saklıdır. Bu, resmin aslında sadece bir evlilik sahnesi olmadığını, belki de ölüm ve yaşam arasındaki ince çizgiyi temsil ettiğini gösterir. Şimdi gözlerinizi yavaşça yere çevirelim. Tablonun zeminine baktığımızda Giovanni'nin ayaklarının hemen yanında minik bir köpek figürü görülür. Köpek genellikle sadakati ve sevgiyi simgeler. Ancak sanat tarihçileri arasında bu köpeğin masum bir simge olmadığını düşünenler var. Bazılarına göre küçük figür kayıp bir çocuğu temsil edebilir. Arnolfini çiftinin gerçekte hiç çocuğu olmadığı bilinir. Ancak bu tablo bir kaybın hatırasını mı yaşatıyor yoksa gelecekteki umutların bir sembolü mü? Kesin cevabı bilmek neredeyse imkansızdır. Bir diğer ilginç detay ise çiftin duruşudur. Giovanni sağ eliyle karısının elini tutarken sol eliyle ona doğru işaret ediyor gibidir. Kadının ise karnına doğru bir elini koyduğunu görüyoruz. Hamile olduğu düşünülebilir ama belgeler kadının hamile olmadığını gösteriyor. Bu duruşun sembolik anlamı ne olabilir? Bu sahte bir evlilik mi yoksa daha çok bir sözleşme veya anlaşmanın bir imzası mı? on beşinci yüzyıl toplumunda evlilikler sıklıkla iş anlaşmaları gibiydi. Bu yüzden bu duruş anlaşmanın imzalaşını simgeliyor olabilir. Biraz daha yukarıya, tavana bakalım.
Tavandan sarkan avize beş koluyla dikkat çekiyor. Ancak avizedeki mumlar da ipucu taşıyor. Sadece Giovanni'nin tarafından bir mum yanıyor. Diğer tarafta ise hiçbir ışık yok. Bu resimde iki dünya arasındaki farkı mı temsil ediyor? Yaşam ile ölüm, aydınlık ile karanlık arasındaki ince çizgiyi mi işaret ediyor? Arnolfini'nin karısının aslında hayatta olmadığı ve bu resmin bir yas portresi olduğu yönünde bazı spekülasyonlar yapılmıştır. Belki de karısının hatırasını onurlandırmak için yapılmış bir tablo bu. Peki bu evlilik sahnesinin şahitleri kim? Arka plandaki ayna iki kişinin daha bu anın şahitleri olduğunu gösteriyor. Biri büyük ihtimalle ressam Van Eyck'in kendisi. Peki diğeri kim? Bu kişi hiçbir zaman açıklığa kavuşmamıştır. Kimi teorilere göre bu bir figür, kimi teorilere göre bu figür, tablodaki kadının bir zamanlar kaybettiği, belki de hayatını kaybetmiş bir aile üyesini temsil ediyor olabilir. Bu evliliği sadece fiziksel değil, ruhani bir bağ olduğunu mu ima ediyor? Tablonun en büyüleyici yönlerinden biri onun çifte anlamıdır. Bir yandan evlilik, sadakat, sevgi gibi pozitif değerleri temsil ederken, diğer yandan kayıp, ölüm ve ayrılık gibi daha karanlık temalar da yüzeye çıkar. Jan van Eyck bu ikililikle adeta izleyiciye bir bilmecenin parçası olma şansı verir. Her bir izleyici kendi yorumunu getirir ve bu tablonun sırrını kendi bakış açısına göre çözer. Bu tablo altı yüz yılı aşkın süredir sanat dünyasında çözülmeyi bekleyen bir muamma olarak duruyor. Belki de asla tam anlamıyla çözülemeyecek. Ancak bu gizem ve bilinmezlik Arnolfini portresini tarihin en ilginç sanat eserlerinden biri haline getiriyor. Sırlar sanatın en güçlü yanıdır ve bu tabloda sizlerin zihninde sonsuz bir sorular bırakmış olabilir. Fakat bu sonsuz sorulara belki de hiçbir cevap bulamayacaksınız. Belki de aslında cevapları zihnimizde anlamlandıramadığımız bir yerde sonsuza kadar kalacak. Eğer siz de bu formattaki videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.